Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an gizemli noktaya iple saldığım farı çekeceğim arkadaşlar. Bakın nokta halinde görünen orası işte bisiklet farımı ta aşağıya kadar saldım. Düğümünü de attım. Şimdi buradaki kuyunun kaç metre olduğunu, gizemli yeraltı şehrindeki kuyunun sizlere ortaya çıkartacağım. Ama çok heyecanlı ve korkutucu bir yer burası. Düğümü attığım için şimdi buradan sizlere ara ara videosunu çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. İnanın yoruldum. Bakın bu kadar ipi çektim. Hala neredeyim? Bakın biraz da olsa far yaklaştı. Hem çekip hem size video çekmek istiyorum ama yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü elimden kaçarsa ayağı taş şuraya atayım. Ayağım ta burada. <laughs> İnanın çok derin burası, korkutucu. Arada telefonuma beraber çekim yapayım. Siz de o anı yaşayın. İp dolaşırsa şuraya atalım. Burası gerçekten beni ürpertti. Farı zor saldım. Yani mümkün değil arkadaşlar. Buraya çok sağlam dağcılar inebilir ancak. Ben korktum. Buranın esrarengizliği koruyor. Bakın şu an heyecan sevenler, ayağı da oraya attım ama korkuyorum. <laughs> Git. İplere bakın arkadaşlar. Kaç metre olduğunu ölçünce sizlere söyleyeceğim. Bu kuyunun kaç metrede olduğunu. Oo, İnan çok korkutucu arkadaşlar. Ben buraya elim ayağım titriyor hala. Yani bırakın aşağıya bakmak bile insanı ürpertiyor. Yüzlerce video çeksem buraya doyamıyorum. Her zaman gelip video çekmeye çalışıyorum. Evet, az kaldı. Seni kurtarıyorum bisiklet farı. Vırri, gel bakın. Hoppala, kurtuldun. Ta sen aşağıları gördüm, ben göremedim ama. <laughs> Bakın arkadaşlar. Şu ipin çoğunluğuna bakın. Daha nasıl toplayacağım bilmem bu ipi. Durun bakalım. Önce bir bakın kuyunun esrarengizliğini hala bir de çakarla çamurlara değmişim bakın. Yok çamur mamur yok. Su da yok arkadaşlar. Bu kadar derin kuyuda su yok. Bakın şu çakar.
Yani saldığım halde dibini yine göremedim. Maalesef. Sadece bir küçücük bir ışık belirtisi oldu. Şu kocaman aydınlatması olan yer, inanın videomun diğer videoyu salarken de çektim. Bakabilirsiniz. Böyle bir şey yok yani, ben elim ayağım titriyor şu an. Aşağı elimin titrediğini de hissediyorum. <laughs> Aşağıya bakamıyorum. Burayı kazan adamlar nasıl kazdı? Nasıl erinmeden bu kadar aşağıya doğru inerken de indikten sonra şu geniş bir alan var. Orası beni korkuttu. Buraya ip, iyi bir kuvvetli ip olacak. Beline emniyet kemeri olacak. Bir de oksijen tüpü olacak arkadaşlar. Ya değilse buraya indiğin zaman yani anlatamıyorum. Çıkamam diye korkuyorum. Canımızı yolda bulmadık diyelim. <laughs> Yani öyle diyelim. Ya değilse buraya düşsem kimse beni de çıkartamaz. İnan çok zor. Adamlara bir sürü zahmet çektiririz. Allah esirgesin. Burada artık videoyu şuradaki ipleri bakın dağınıklığını görün. Bu ipler hep buraya aşağıya sallandı arkadaşlar. Ama dibine hala keşfedemedim. Maalesef küçücük bir ışık görebildim. Burada bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kapadokya Harika TV izlemekte devam edin. Sizlere çok esrarengiz noktaların videosunu çekeceğim. Bakın geldiğim noktada burada böyle. Yoruldum. Artık shorts video çekeceğim burada bu iplerle beraber. Belki zirvesine doğru tekrar çıkış yapabilirim. Ama daha önceden çektiğim için çıkmaya da bilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.